Biz Ruba Vakfı bünyesinde yaklaşık 3 yıldır Risale-i Nur Tercüme Merkezi adında bir birim oluşturduk. Yaklaşık 2 yıllık bir süredir Türkiye genelinde tercüme çalışmaları yapan sivil toplum kuruluşları, yayın evleri ile beraber toplanıyoruz. Risale-i Nur tercümeler üzerinde neler yapılabilir, tercümede dikkat edilecek esaslar nelerdir? Bu konularda çalışmalarımız var. Tabii daha değişik, yani bu toplantının çıkmasında yaklaşık 100-150'ye yakın Risale-i Nur üzerinde çalışma yapan dernek ve vakfın talepleri oldu. Bunlara binaen böyle bir toplantı yapılmasına karar verildi. Biz işte çalışma yapan arkadaşlara bunları duyurduk. Yaklaşık 50 ülkeden akademisyenler, mütercimler, sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve ehli hizmet, Risale-i Nur üzerinde Risale-i Nur hizmeti yapan ehli hizmet bir araya geldiler. Yani böyle bir toplantı gerçekleşti. Toplantı çok verimli oldu. Toplantıya katılan yani mütercimlerden, akademisyen, yayın evi temsilcilerinin umumi kanaati bize ilettikleri, yani toplantıdan çok ciddi istifade ettikleriydi. Daha sonraki toplantıyı mütakip günlerde değişik ülkelerde bu mütercimlerin değişik makaleleri, toplantıyla ilgili yazıları yayınlandı. Genel kanaat olarak yani çok verimli geçti. Tabii bu ilk toplantı olduğundan muhakkak bazı eksik kusurları vardır. İnşallah ileriki toplantılar için de bizim için böyle tecrübe olacak. Bunlar eksikler telafi edilip inşallah daha verimli, daha yüksek katılımlı, daha istifadeli toplantılar tekrardan icra edilecek. Bu toplantı neticesinde önemli dini eserlerin tercüme hizmetlerinde bulunan değişik kurumlardan da bize bazı müracaatlar oldu. Kendileri de tanınmış bazı eserlerin tercümesi için çalışıyorlar. Tabii bu Risale-i Nur tercümesinde gösterilen özen, titizlik, böyle ciddi bir kolektif çalışma onların tercüme faaliyetlerinde de bunu değerlendirmek istiyorlar. Buradaki tecrübe birikimlerini kendi dini eserlerinde de uygulamak istiyorlar. Onlarla da inşallah ileriki vadede daha köklü çalışmalar olacak. Burada görüşülen mevzular, yani bu büyük bir havuzda inşallah bilgi birikimleri birikiyor. Yani bilgi birikimleri büyük bir havuzda toplanıyor. Bunlar inşallah neşredilecek, umum mütercimlerin istifadesine sunulacak. Tabi Risale-i Nur çok cami, çok geniş bir Kur'an hazinesidir. Kur'an-ı Kerim'in bu asrın insanlarına bakan, ders veren büyük bir Kur'an tefsiridir. Risale-i Nur'un tercümesindeki dikkat edilecek usuller, esaslar, prensipler Bunlar diğer dini eserlerin ve Kur'an-ı Kerim'in tercümelerinde de istifade edilebilecek çok kıymetli kaynaklar. Biz bunları hem Risale-i Nur mütercimlerine hem de diğer dini eserlerin mütercimlerine, Kur'an-ı Kerim mütercimlerinin istifadesine arz edeceğiz. İnşallah umum için büyük bir hazine olacağı kanaatindeyiz. Bu çalışmalar çok kişiye şey olacak yani umum böyle tercüme hizmetleri yapan kişilere belki örnek olabilecek çalışmalar. Çünkü mesela yani çok yılların böyle tecrübesi var. Yani İhsan Kasım abi, Güçlü Hanım gibi, Ahmet Akgündüz hocam gibi yani hem akademik camiadan hem de mesela mütercimlerden, ilim adamlarının değişik böyle tercüme konusunda kanaatlar var. Yani üstadımızın varisleri hem din adamı hem akademisyen hem ilim adamı, onların böyle bütün fikirleri bir araya meczoluyor. Çok kıymetli bir inşallah kaynak olacak yani ileride. Tabii önümüzdeki yıllarda bu çalışmalar tekrar edecek. İnşallah bunların birikimi çok istifadeye medar olur kanaatindeyiz.